Exo Mehmet'e merhaba arkadaşlar. Baldi Mehmet'in plus çıkmış. Hadi başlayalım, start diyelim. Evet, start yazıyor, bastık. Aha. <laughs> Nasıl satayım, müdür geldi. Arkadaşlar, benim sıfatım. Ay. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, mal mal duruyorum orada. Tak tak tak. Ses de çıkarıyor. Soru var, soru üç. Lan yanlış yaptım, şimdi bittim. <laughs> Mehmet Emin geliyor. <laughs> Şu tipe bakın lan, manyak ya. Lan kendisi öldü, nasıl bir şey bu ya, çok komik. Arkadaşlar, Baldi öldü ama bunlar kafama taktı, öleceğiz. Arkadaşlar uy anasını ya. Arkadaşlar, cevap iki buldum. Kankalar arkadaşlar, bunu anlayamadım ama benim üzerime geliyor. Arkadaşlar, gene cevap iki, hiç anlayamadım ama doğru iki.
Sana soru. Baldi'yi kim öldürdü, sen mi Enes? Bana söyle mal. Stop stop stop. What you stop it Bob.
Arkadaşlar, bu nedir ya? Yakalandım ya. Arkadaşlar şu pislik müdürden kurtuldum ya. Sonunda Allah'ın ya. iki artı beş. yedi çok kolay bebek. Arkadaşlar, Exo'dan görüşürüz. Sonunda bitirdim. Bay bay.